Vazgeçtim. Artık savaşmayacağım. Artık kontrol etmeye çalışmayacağım. Artık direnmeyeceğim. Ne olacaksa olsun. Çoğumuz için bu an sonun başlangıcı gibi görünür. Bir yenilgidir. Bir başarısızlıktır. Ama ya sana bu anın hayatındaki en sihirli, en dönüştürücü an olduğunu söylesem? Ya o zifiri karanlık odanın kapısının ancak sen aramayı bıraktığında ortaya çıktığını söylesem? Büyük psikolog Carl Jung, ruhun en büyük dönüşümlerinin en derin çaresizlik anlarında gerçekleştiğini anlatır. O an, kontrol etmeye çalışan küçük benliğimizin, yani egomuzun kenara çekilip bizden daha bilge olan o derin özümüzün direksiyona geçmesine izin verdiği andır. Bu videoda neden her şeyin tam bitti dediğin yerde yeniden başladığını konuşacağız. Vazgeçmenin o sihirli anında evrenin, hayatın ve kendi ruhunun aslında senin için nasıl çalışmaya başladığını adım adım keşfedeceğiz. Birinci Bölüm. Sımsıkı kapalı. O avuç ve kontrol yanılgısı. Hayatının büyük bir bölümünde sana ne öğretildi? Mücadele et, asla pes etme, dişini tırnağına tak, kontrolü elden bırakma. Ve sen de bunu yaptın. Hayatını avucunun içinde sımsıkı tuttuğun bir kum tanesi gibi düşün. Düşmemesi için, kaybolmaması için o kadar sıktın ki. Parmakların beyazladı, gücün tükendi. O avucun içinde ne vardı? Planların, beklentilerin, şöyle olmalıların, şu tarihte şurada olmalıyımların vardı. İlişkilerin şöyle gitmeliydi, kariyerin böyle yükselmeliydi. Hayat, senin yazdığın senaryoya harfi harfine uymasını bekledin. Ve uymadığı her an daha çok sıktın o avucu. Daha çok mücadele ettin. Hayatı azgın bir nehir gibi düşün. Sen ise o nehirde kürekleri olan küçük bir kayıktasın. Ama sen ne yapıyorsun? Nehrin akmak istediği yöne gitmek yerine tam tersine kaynağa doğru kürek çekmeye çalışıyorsun. Neden? Çünkü zihninin içinde her şeyi bildiğini sanan, kontrol etmeye çalışan bir kaptan var. O kaptan, yani Egon, en doğru yolun kendi bildiği yol olduğuna inanıyor. Nehrin bilgeliğine, akışın gücüne güvenmiyor. İşte vazgeçtim dediğin an, o yorgunluktan kürekleri bıraktığın andır. O kaptanın bitkin düşüp ben artık yapamıyorum dediği andır. O sımsıkı kapalı avucunu yavaşça açtığın andır.
Bu, hayallerinden vazgeçmek değildir. Bu, hedeflerini çöpe atmak değildir. Bu, hayallerine ve hedeflerine ulaşmak için seçtiğin tek bir yoldan vazgeçmektir. Kontrol etme arzusundan vazgeçmektir. Hayata karşı verdiğin o anlamsız savaşı bitirmektir. Tükenmişlik dediğimiz şey, aslında çoğu zaman yanlış bir şeyi yapmaktan değil, doğru bir şeyi yanlış bir zamanda veya yanlış bir yolla yapmaya çalışmaktan kaynaklanır. Akışa direnmekten kaynaklanır. Ve sen o kürekleri bıraktığın an inanılmaz bir şey olur. Kayık ilk başta kendi etrafında döner gibi olur. Bir belirsizlik anı yaşarsın. Ama sonra yavaşça nehrin akıntısı onu yakalar. Ve seni aslında gitmen gereken yere, senin için en doğru olan limana doğru götürmeye başlar. Belki de bu senin hayal ettiğin liman değildir. Belki de çok daha güzel bir yerdir. İşte vazgeçişin ardındaki o büyük sır budur. Kontrolü bıraktığında, kontrolü senden daha iyi bilen bir güce, hayatın kendisine teslim olursun. İkinci bölüm. Gözlemci koltuğu. Gürültünün içindeki fısıltıyı duymak. Kürekleri bıraktın, savaş bitti. Peki şimdi ne olacak? Hiçbir şey yapmadan öylece bekleyecek misin? Hayır. Tam olarak değil. Şimdiye kadar hep sahnedeydin, başroldeydin. Bütün diyalogları sen yazıyor, bütün hareketleri sen kontrol etmeye çalışıyordun. Ama şimdi o yorucu sahneden inip seyirci koltuğuna oturuyorsun. Artık bir oyuncu değil, bir gözlemcisin. Bu, hayatındaki en güçlü pozisyonlardan biridir. Çünkü sahnedeyken, spot ışıkları gözünü kamaştırırken, göremediğin şeyleri artık görebilirsin. Bütün resmi. Hayatında tekrar tekrar ortaya çıkan o desenleri fark etmeye başlarsın. Hep aynı tip insanları mı hayatına çekiyorsun? Hep aynı hataları mı yapıyorsun? Bunları daha önce fark edemedin. Çünkü sürekli bir sonraki hamleni düşünmekle meşguldün. Sürekli konuşan bir insan duyamaz. Sürekli savaşan bir insan göremez. Gözlemci koltuğuna oturduğunda içindeki o sürekli konuşan, panikleyen, plan yapan ses biraz kısılır. Ve o ses kısıldığında daha önce hiç duymadığın bir şeyi duymaya başlarsın.
Daha derinden gelen sakin bir fısıltıyı. İçgüdülerin, sezgilerin, kalbinin sesi, adına ne dersen de. Jung buna kolektif bilinç dışından gelen bilgelik derdi. Yani sadece sana ait olmayan, insanlığın binlerce yıllık tecrübesinin ve bilgeliğinin saklı olduğu o derin okyanustan gelen mesajlar. Bu ses sana ne yapman gerektiğini söylemez, emir vermez, panik yapmaz. Sadece işaretler gönderir. Şu an bekle der ya da şu yola bir bak diye fısıldar. Şu insanla bir konuş diye bir his verir. Daha önce bu fısıltıyı duyamıyordun çünkü kendi zihninin gürültüsü onu bastırıyordu. Kontrol etme çaban, hayatın sana sunduğu ipuçlarını görmeni engelliyordu. Düşünsene, kaybolduğun bir ormanda sürekli bağırıp çağırarak koşarsan, patikayı gösteren işaretleri veya uzaktan gelen yardım sesini duyabilir misin? Hayır. Duyabilmek için önce durman, susman ve dinlemen gerekir. İşte vazgeçtim dediğin o an, o durup dinleme anıdır. Artık her şeyi sen çözmek zorunda değilsin. Zaten çözemediğini kabul ettin. Şimdi sadece izle, dinle ve bekle. Bu pasif bir bekleyiş değildir. Bu, avını bekleyen bir avcı gibi tetikte, uyanık ama sakin bir bekleyiştir. Doğru anın, doğru fırsatın, doğru işaretin belirmesini beklemektir. Ve sen bu sakinliğe ulaştığında evren seninle konuşmaya başlar. Daha önce tesadüf dediğin şeyler sıklaşır. İhtiyacın olan bir kitap aniden karşına çıkar. Aklından geçen bir insan seni arar. Bir kapı kapanır ama hiç beklemediğin başka bir kapı ardına kadar açılır. Çünkü artık akışa karşı kürek çekmiyorsun. Akışla birlikte hareket ediyorsun. Gözlerin ve kulakların açık. İşte o zaman hayatın bir mücadele değil, bir dans olduğunu fark etmeye başlarsın. Üçüncü bölüm. Boş kağıt. Eskiyi yırtıp atma cesareti. Teslim oldun ve dinlemeye başladın. Peki bu sessizlik ve gözlem anında ne oluyor? Hayal et ki hayatın şimdiye kadar karalama ve çiziklerle dolu, üzerine defalarca yazılıp silinmiş bir kağıt parçası gibiydi.
Bütün boş yerleri doldurmuştun. Ben buyum, hayat şöyledir, bu asla olmaz gibi kalın çizgilerle her şeyi tanımlamıştın. O kağıtta yeni bir hikaye yazacak boş bir yer kalmamıştı. İşte vazgeçtim dediğin an, o eski, yıpranmış ve karalanmış kağıdı buruşturup bir kenara atma cesaretini gösterdiğin andır. Bu ilk başta korkutucu gelebilir. Çünkü o kağıtta tanıdık hikayeler, bildik acılar, alışılmış mutsuzluklar vardı. İyi kötü ne olduğunu biliyordun. Şimdi ise önünde bomboş, bembeyaz, tertemiz bir sayfa var. Bu boşluk bir yokluk hali değildir. Bu bir potansiyel halidir. Her şeyin mümkün olduğu o yaratılış anıdır. Artık eski tanımlarla, eski limitlerle kendini sınırlamak zorunda değilsin. O bomboş kağıda istediğin hikayeyi yazabilirsin. Daha önce ben asla yapamam dediğin o şey için şimdi bir şans belirir. Daha önce ben böyle bir insan değilim dediğin bir karaktere bürünme olasılığı doğar. Hayatının asla değişmeyeceğine inandığın o alan, şimdi bir değişim oyun alanına dönüşür. Bu, tohumun çatlayabilmesi için toprağın altında beklemesi gibidir. O bekleme anında dışarıdan hiçbir şey olmuyor gibi görünür. Ama içeride muazzam bir dönüşüm gerçekleşmektedir. Eski kabuk kırılıyor ve yepyeni bir filiz hayata hazırlanıyordur. Carl Jung'un simya metaforu tam da bunu anlatır. Simyacılar, değersiz metalleri altına dönüştürmek için önce o metalleri eritip ilkel, tanımsız bir kaos haline getirmek zorunda olduklarını bilirlerdi. İşte o boş kağıt, o tanımsız potansiyel, senin içsel simya sürecinin başlangıcıdır. Eskiyi eritiyorsun ki yepyeni ve daha değerli bir şey yaratabilesin. Kontrol etmeye çalışırken aslında bu yaratıcılığın önünü tıkıyordun. Çünkü zihnin sadece bildiği, tanıdığı, geçmişte tecrübe ettiği yolları sana sunabiliyordu. Bu işe yaramadı. O zaman şunu deneyelim. O da mı olmadı? O zaman şu eski yönteme dönelim. Ama vazgeçip o boşluğu kabul ettiğinde aklına hiç gelmemiş çözümler, daha önce görmediğin yollar, hayal bile etmediğin fırsatlar kendine yer bulur.
Çünkü artık sadece mantığınla değil, yaratıcılığınla, sezgilerinle de hareket edersin. Şimdi bir düşün. Eğer hayatının şu anki sayfası bomboş olsaydı, eğer geçmişin bütün o yapamazsınları, şöyle olmalıları silinseydi, oraya ne yazmak isterdin? O ilk kelime, o ilk çizgi ne olurdu? Dördüncü bölüm. Rezonans yasası. Doğru insanları mıknatıs gibi çekmek. Boş bir sayfan var. Potansiyellerle dolusun. Peki o hikayeyi tek başına mı yazacaksın? Çoğu zaman hayır. Hayat, başkalarıyla birlikte oynanan bir oyundur. Ve vazgeçtim dediğin o sihirli andan sonra olan en şaşırtıcı şeylerden biri, etrafındaki insanların değişmeye başlamasıdır. Şimdiye kadar içinde bulunduğun durumu bir düşün. Direndiğin, savaştığın, kontrol etmeye çalıştığın o enerjiyi. Bu sürekli bir gerilim, bir stres, bir olmamışlık frekansı yaymaktı. Ve bu frekans, rezonans yasası gereği kendine benzeyen enerjileri çekerdi. Yani sen sürekli bir sorun çözme modundaysan, hayatına daha çok sorun ve çözülmesi gereken insanlar girer. Sen sürekli bir kurban gibi hissediyorsan, seni kurban gibi hissettirecek insanları ve olayları çekersin. Sen sürekli bir şeyleri zorluyorsan, seninle birlikte her şeyi zorlaştıran, inatçı ve kapalı insanlarla karşılaşırsın. Bu, senin kötü bir insan olduğun anlamına gelmez. Sadece yaydığın enerji, çaldığın şarkı buydu. Ve bu şarkıya eşlik etmek isteyenler etrafında toplandı. Vazgeçtim deyip teslim olduğunda ne olur? O gergin frekans durur. Mücadele biter. Yerini bir kabulleniş, bir sakinlik, bir olana izin verme enerjisi alır. Bu yepyeni bir şarkıdır. Daha dingin, daha berrak, daha davetkar. İşte o zaman sihir başlar. Eski gergin frekansına uyum sağlayan bazı insanlar senden yavaşça uzaklaşmaya başlar. Onlarla artık aynı dili konuşmadığını fark edersin. Onların dramaları, şikayetleri, kaosları artık sende bir karşılık bulmaz. Ve doğal bir şekilde yollarınız ayrılır. Bu bazen acı verse de aslında bir arınmadır. Ama asıl mucize bu boşalan yerlere kimin geldiğidir. Yeni şarkına, yeni enerjine rezonans gösteren yepyeni insanlar hayatına girmeye başlar.
Tam da ihtiyacın olan o bilgiyi sana sunan bir yabancıyla tanışırsın. Sana hiç beklemediğin bir kapıyı açan bir mentor karşına çıkar. Seni yargılamadan dinleyen ve anlayan yeni bir dost edinirsin. Bu insanlar sanki gökten zembille inmiş gibi görünür. Ama aslında onlar hep oradaydı. Sadece sen farklı bir radyo frekansını dinlediğin için onları duyamıyor, göremiyordun. Sen frekansını değiştirdiğinde birdenbire görünür oldular. Jung'un senkroniste dediği kavram tam olarak budur. Anlamlı tesadüfler. Yani senin iç dünyandaki bir değişimle dış dünyadaki olayların şaşırtıcı bir şekilde eş zamanlı olarak hizalanması. Sen içsel olarak teslim olduğunda dış dünya sana yardım edecek insanları ve fırsatları sunmaya başlar. Bu bir tesadüf değildir. Bu fiziktir. Bu, evrenin en temel yasalarından biridir. Benzer benzeri çeker. Eğer şu an etrafındaki insanlardan şikayetçiysen, dönüp kendine sorman gereken soru şudur. Ben hangi frekansta yayın yapıyorum ki bu insanları hayatıma çekiyorum? O yayını değiştirdiğin an dinleyicilerin de değişir. Vazgeçmek, o eski yayını kapatıp yepyeni bir kanala geçiş yapmaktır. Ve o kanalda çok daha güzel şarkılar ve çok daha harika yol arkadaşları seni beklemektedir. Beşinci Bölüm. İçsel Pusula. Gerçek arzularının keşfi. Yeni insanlar hayatına girdi. Yeni kapılar aralandı. Dışarıda bir şeyler değişiyor. Ama en büyük ve en önemli değişim dışarıda değil içeride yaşanır. Şimdi bir an duralım ve vazgeçmeden önceki seni hatırlayalım. Peşinden koştuğun o hedefler, sahip olmak istediğin o hayat. Bunlar gerçekten senin miydi? Yoksa toplumun sana başarılı olmak budur dediği şeyler miydi? Ailenin senden beklediği hayat mıydı? Arkadaşlarının alkışlayacağı, sosyal medyada güzel görünecek hedefler miydi? Çoğumuz farkında olmadan başkalarının hayallerinin peşinden koşarız. İçimizdeki o derin, gerçek sese kulak vermek yerine dışarıdan gelen alkışların ve beklentilerin gürültüsünü dinleriz. Şu kadar para kazanmalıyım. Böyle bir evde oturmalıyım. Şu yaşa kadar evlenmeliyim.
Bu hedeflerin kendisi kötü değildir. Ama eğer kalbinin en derinliklerinden gelmiyorlarsa, sadece egonun tatmin arayışı veya toplumun dayatmasıysa, onlara ulaşmak için harcadığın her çaba seni kendinden daha da uzaklaştırır. İşte o bitmek bilmeyen yorgunluğun, o tatminsizliğin kökeninde genellikle bu yatar. Başkasının dağına tırmanmaya çalışmak. Vazgeçtim dediğin o kutsal an, aslında o sahte dağdan inmeyi kabul ettiğin andır. Başkalarının haritasını bir kenara bırakıp, kendi içsel pusulanı aramaya başladığın andır. Kontrolü bırakıp o sessiz gözlemci koltuğuna oturduğunda gerçekten ne istiyorum sorusu tüm çıplaklığıyla karşına dikilir. İlk başta cevabı bulamayabilirsin. Çünkü o kadar uzun zamandır dışarıyı dinledin ki, kendi iç sesini tanımaz hale geldin. Ama sabırla o sessizlikte kalmaya devam ettiğinde, cevaplar fısıltılar halinde gelmeye başlar. Belki de sen o yüksek maaşlı, stresli işi değil, daha sakin, daha anlamlı, belki de daha az kazandıran ama ruhunu besleyen bir işi istiyorsun. Belki de sen o büyük şehirdeki o kalabalık hayatı değil, doğaya daha yakın, daha basit bir yaşamı arzuluyorsun. Belki de sen herkesin onaylayacağı o ilişkiyi değil, kimsenin anlamadığı ama sana kendini evinde hissettiren o ruh bağını istiyorsun. İşte bu bireyleşme yolculuğudur. Jung'un bahsettiği gibi toplumun ve ailenin bize giydirdiği personadan, yani maskeden sıyrılıp gerçek özümüzle tanışma yolculuğu. Bu tanışma vazgeçiş olmadan gerçekleşemez. Çünkü o maskeye o kadar yapışmışızdır ki, ancak onu korumak için verdiğimiz mücadeleden vazgeçtiğimizde altındaki gerçek yüzü görme şansımız olur. Bu, senin yeniden doğuşundur. Başkalarının senin için yazdığı senaryoyu oynamayı bırakıp, kendi hikayenin yazarı olduğun andır. Artık avucunda sımsıkı tuttuğun kum tanesi, başkasınınki değil seninkidir. Ve onu artık sıkmana gerek yoktur. Avucunu açsan da o oradadır. Çünkü o zaten sana aittir. Bu keşiften sonra attığın her adım, attığın binlerce sahte adımdan daha anlamlı, daha enerjik ve daha doğru hissettirir. Çünkü artık kendi dağına tırmanıyorsundur. Ve o dağın zirvesi neresi olursa olsun senin için doğru yerdir.
Altıncı bölüm ve sonuç. Akışta dans etmek. Yeni başlangıcın ilk adımı. Zifiri karanlık bir odada başladık bu yolculuğa. Duvarları yumruklayan, çaresiz ve tükenmiş bir halde. Şimdi durduğun yere bir bak. O karanlık oda aslında bir kozaydı. Ve senin vazgeçtim dediğin o an, o kozayı kırmak için son bir gücü harcamaktan vazgeçtiğin andı. Sen direnmeyi bıraktığında, koza kendiliğinden olması gereken zamanda çatladı. Artık kontrol etmeye çalışan o yorgun savaşçı değilsin. Hayat nehrine karşı kürek çeken o bitkin kayıkçı değilsin. Başkalarının alkışını arayan o kayıp oyuncu değilsin. Sen şimdi bir dansçısın ve partnerin de hayatın kendisi. Bazen hayat seni yönlendirir, sen onu takip edersin. Bazen sen bir adım atarsın, hayat sana eşlik eder. Bazen yavaşlarsınız, bazen hızlanırsınız. Artık bir savaş yok, bir kavga yok. Sadece uyum var, güven var, bir akış var. Bu, bir daha asla zorluk yaşamayacağın anlamına gelmez. Dans ederken de ayağın takılabilir, düşebilirsin. Fırtınalar çıkabilir, müzik durabilir. Ama artık farkı biliyorsun. Zorluklar artık seni yok etmeye gelen düşmanlar değil, sana yeni bir hareket öğretmeye gelen öğretmenlerdir. Sessizlik anları, korkulacak boşluklar değil, nefes alıp bir sonraki melodiyi bekleyeceğin dinlenme anlarıdır. Kapanan bir kapı, bir son değil, dans pistinin başka bir bölümüne geçmen için bir davettir. Her şey bitti dediğin o yer, egonun bildiği yolların bittiği yerdi. O daracık patikanın sonuydu. Ama o patikanın bittiği yerde ucu bucağı görünmeyen, sonsuz olasılıklarla dolu yemyeşil bir ova başlıyordu. Sen sadece o ovayı görebilmek için patikada yürümeyi bırakmak zorundaydın. Bu yolculuğu özetleyelim. Kontrolü bıraktın. Sımsıkı kapalı avucunu açtın ve akışa güvendin. Gözlemci oldun. Sahneden inip içindeki bilge fısıltıyı duymaya başladın. Boş bir sayfa açtın. Eskinin limitlerinden kurtulup sonsuz potansiyele kucak açtın. Frekansını değiştirdin. Doğru insanları ve fırsatları mıknatıs gibi çekmeye başladın. İçsel pusulanı buldun. Başkalarının hayallerini bırakıp kendi gerçek arzularını keşfettin. Ve şimdi tüm bunlarla birlikte hayatla dans etmeye hazırsın. Eğer şu an o vazgeçtim noktasındaysan sakın korkma. Derin bir nefes al. Kürekleri bırak, avucunu aç, sahneden in.
O boş kağıda sevgiyle bak. Çünkü hayatın tam da şimdi başlıyor. Bu yenilgi değil, bu mezuniyet. Bu videoyu kapatmadan önce yorumlar kısmına yazmanı istiyorum. Vazgeçtiğin ve bıraktığın için teşekkür ettiğin bir şey neydi? Hangi teslimiyet hayatına beklenmedik güzellikler getirdi? Hikayeni paylaş ki şu an o karanlık odada olduğunu hisseden bir başkasına senin mumun da ışık tutsun. Bu yolculukta daha derine inmek, kendi içsel pusulanı daha iyi tanımak ve hayatla dans etmenin inceliklerini öğrenmek istiyorsan, kanala abone olup bildirimleri açarak ailemize katıl. Unutma, en güzel danslar, müziğin bittiğini sandığımız anda başlar.